Belinda bebek Barbie'siyle havuzda yüzecek. Üzerine çıkar annem.
Tamam.
Hadi çıkar. Dur ben sana yardım edeyim şuradan.
Açacağım.
Ama çıkartmamız lazım.
Benim bak.
Dur.
Benim işine
Çıkart. Çek elini, çek. Çek, tut, çek, çek, çek.
Çekeyim.
Aa, çıkmıyor arkadaşlar. Dur dur, çekiyorum, bekle. Ya ıslandı zaten ya. Tamam, burayı da çıkaralım. Bunu da çıkaralım, bekle. Anneciğim çok zorlanıyorum ya. Aa. Belinda sen buna lastik gibi bir şey geçirmişsin. Bebek Barbie'mizin kıyafetini çıkardık. Şimdi Belinda hadi yüzün birlikte. Bırak Barbie batacak mı? Bak Barbie yüzüyor. Barbie yüzüyor anneciğim. Hayır saçını açma. Hayır açma. Dağılır Barbie'nin saçları. Ay çok güzel. Barbie ile Belinda'nın havuz keyfi arkadaşlar.
Anne. Ay.
Belinda çok tatlısınız.
Ay canım.
Hadi Barbie'yi de suya yatır. Bırak suya. Aa, Barbie de yüzüyor arkadaşlar. Barbie çok kirlenmişti değil mi anneciğim?
Ne? Geri bebiş.
En azından yüzüyor baksana şimdi.
Ay.
Hadi Barbie'yi suya yatır, ona şarkı söyle, sıkılmasın.
Ya da
Ya çok tatlısınız. Belinda. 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 Barbie sevdi değil mi suyu?
Bebiş.
Aa, köpük oldu Barbie. Barbie'yi köpüklere saklayayım mı? Sen arkanı dön, ben Barbie'yi saklayayım, sen bul.
Tamam.
Ver bana Barbie'yi.
Ben yapacağım. Ben o o şey o geliyor burada.
Sen mi saklayacaksın? Bak şimdi dur.
Badaş ya ba o
Şöyle köpük koyalım. Koyalım şöyle.
koyuyor öyle koyuyor.
Barbie saklandı. Aa, Belinda ama buldu Barbie'yi ya.
Ne böyle yapıyor? Arkadaşlar bakayım ne yapıyor? Boy boy bakayım boyum.
Bakın arkadaşlar Belinda ne yaptı?
Bir de o boyum.
Biraz da ben saklayayım Barbie'yi.
Ne?
Hani Barbie bul hadi. Arkadaşlar bulabilecek mi sizce?
Anlamıyorum.
Aa, bence arkalara bak, arkalara. Belki şuralardadır. Hayır. <laughs> Barbie yanında.
Ne?
<laughs> Yanına gelmiş.
Ne? Ne?
Mumuş. Ay.
Evet.
Ne?
Barbie'ye köpük banyosu.
Yapsın. Yapayım.
Belinda şu an Barbie'yi saklıyor musun?
Ne?
Saklıyor musun?
Bakıyorum ben.
Bence balonlar, toplar koy üstüne, toplar. Sakla Barbie'yi.
Vay yapıyor. Gol.
Bak burada bir sürü top var. Sana vereyim mi? Al. Barbie gitti. <laughs> Arkadaşlar göremiyor. Arkadaşlar göremiyor. <laughs> Ya, yanına gelmiş Barbie. Yüzerek yanına gelmiş.
Benim bana. Anne, anne çimiyorum.
Evet. Belinda, Barbie nerede? Kayboldu.
Abi yok.
Neden?
Abi yok. Yok.
Nereye gitti?
Ben ne yapacağım?
Aa, bacaklarını gördüm Barbie'nin. <laughs> Oradaymış Barbie.
Araba abi.
Evet, hadi suya koy, ayıp.
Anne.
Arkadaşlar Barbie'yi yine saklayalım mı?
Anne
Belinda arkanı dön, ben saklayayım Barbie'yi, sen bul. Dön arkanı, dön arkanı, arkanı dön. Arkadaşlar sakladım. Hadi bul. Nerede Barbie? Hani Barbie nerede?
Aa.
Ben şu an görebiliyorum Barbie'yi. <laughs> Bulamıyor arkadaşlar Belinda. Hadi bul.
Ay benim ne arkamda bak.
Bulamadın.
Benim yanım.
Ama çabuk Barbie'yi bul. Boğulabilir bak.
Yamara şi da da şi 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 ya ba le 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 şi.
Aa. Hadi bul çabuk çabuk. <laughs> Buldu arkadaşlar.
Hadi. Hadi bit.
Barbie yüzüyor mu?
Yok. Bana.
Aa, battı ama Barbie.
Bitti. Bitti.
Battı öyle annem, batmasın.
Bitti. Bitti. Anne bak.
Hani nerede Barbie? Arkadaşlar Belinda ile Barbie'nin havuz keyfi, köpüklü havuzda neler yapıyorlar bakar mısınız? Çok tatlılar ama.
Ne?
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Biz bu videoyu çekerken çok eğlendik. Kanalımıza abone olup videomuza like atıp tintini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Cici.
Görüşürüz.
Tamam.